Bizim normalde bir yıl çalışıp ikinci yıl arabamız çalışmama normal UKM kararımız var. Ama bunlar da zaten verilirken bir 500 tane fazlalık verildi. Bunlar il dışından olan var, il içinden olan var. Çalışan çalışsın diyoruz, çalışmayan satsın, herkes kendi işini yapsın. Plakalar Noterler Birliği'nde ve UKM'de var. Takmayan fazla yok. Taktı, söktü, aldı askıya tabii. Hepsi şu anda çalışır durumda değil. Askı dediğimiz bir olayımız var. Onu aldı askıya. Bir de pandemi sürecinden gelmiş olduğumuz için bunları her yıl izin belgesi alınmış işlemi yapıldı. Şimdi öyle bir engel söz konusu değil şu anda. Çünkü bizim araçlarımıza yolcu nakli yazıyor. Öğrenci servisi yazmıyor.
Evet.
Yolcu nakli yazarken yazdığından dolayı D2'mizi, TÜRSAB'ımızı aldığımız için biz bu işi yapıyoruz. Sadece burada ne var? Küçük kayıt dışı araçlarımız var. Kayıt dışı araçlarımız. Bu kayıt dışı araçlarımız şirketler onlara satmasın D2. TÜRSAB 5 liraya 10 liraya paranın şeyine düşerek vermesin. O verdiği zaman ona zaten o kendi ayağına sıkıyor. O kayıt dışı olan araçlarımız kayıtlı olan bir 100 dolara gidiyorsa kayıt dışı 70 dolara gidiyor. Hiçbir yere kaydı yok. Bundan dolayı sistem olarak eğer turizm kartını bunu daha emniyet bakımından da daha iyi denetlenir hale gelebilmesi için yol turizm kartı çıkarmak istiyoruz. Ve bizim plaka geçişimizde personel turizm öğrenci servisi yapabilir UKM kararımız var. Ve burada yazın 2 ay bir yoğunluk olur. Dışarıdan araba gelip burada çalışacağına Trabzon'un esnafı çalışsın. Trabzon'un çocuğu çalışsın. Trabzon'un anası babası bundan faydalansın. Bu yüzden yol kartı çıkaracağız. Yapan yapacak. İşin kısacası yapan yapacak. Ben bugün Trabzon'da diyelim 1000 tane üyem var. Üyemin Caravelle Vito'su da var. Yaklaşık 2500-3000 tane arabaya hizmet veriyoruz. Bunlar tabii yazın da çalışıyor. Dışarıdan çalışacağını buradaki araç çalışsın ve bunları buradan piyasadan eğer bunu yani yapmasına gelirse burada büyük bir kaos oluşur. Bu araç filosunu kimse karşılayamaz. Bu gibi 3000 tane araç var aşağı yukarı. Bana diyelim 1000 tane üyem var. İşte Bekir abinin bir servisi var. Bir de yanında Vito'su var. Onunla beraber 3000'e yaklaşık şeyimiz var. Servis çeken 1112 tane. Bunun 500'ü askıda. 700 tane servis çeken aracımız var. Diğerleri boşta duruyor. Bu 700'ün artısında işte yanında Vito'su var, Caravella'sı var. O da onlar da bu işin içinde. Yazın 2-3 ay çalışıyor, bakıyor işine. Kayıt dışı, korsan dediğimiz kayıt dışı çalışanları şeyimizin içine katmak istiyoruz.
Anladım.
Vergisini olsun, vergi gayresini olsun, kaydını, esnaf sicilini olsun, odaya gelsin olsun, bir yere bağlı olsun. Şimdi adam Allah göstermesin bir Arap sözünü oluyor burada. Bir yanlış harekette bulunabilir araba. Şu plakalı ben onu nerede bulacağım?
Ama kayıt altında olduğu zaman, kartta olduğu zaman barkod şeklinde bunu saniyede kim nerede olduğunu bulabiliriz. 1500 civarı, 1500-2000 civarı, bir de şu, o 3000 arasında şirkete kayıtlı olanlar da var. Yani 1500 net 1500 civarı kayıt dışı çalışan var. Denetimde sıkıntı oluyor. Bunu denetim yapılması lazım. Trabzon'daki turizm denetim şart. Bugün bir diyoruz ya turizm düştü. Niye düştü turizm? Denetim yok. Turizm inşallah daha iyi olacak ve bu turizme biraz bir de model, araç modeli koyarsak daha iyiye gideceğini inanıyorum. Var ama ben bugün gidip arabamla İstanbul'da öyle şey yapamıyorum. Turizm yapamıyorum.
Yok, buraya gelen oluyor.
Tabii. Bayburt'tan var. Rize'den var, Giresun'dan var. Bunlar buradaki arkadaşlarımız çağırıyor. Biz de diyoruz ki buranın esnafı yesin. Başkan. Tamam. Arkadaşlar 5 metre ileri. Bundan da gönül odamıza gönül koymuyor. Yani tarife almamanın cezası 4200 lira. Başka sorusu olan?